Bakınız, ibadet konusunda sahabe efendilerimiz o kadar titizdiler ki, mesela Hazreti Ömer Efendimiz, Hazreti Ömer cinayetle şehit edildi. Yani öldürüldü Hazreti Ömer. İslam'ın ikinci halifesi, Peygamber Efendimizin en yakın dostlarından olan Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz, Medine'de devlet başkanı iken <coughs> Peygamber Efendimiz'den yaklaşık on üç yıl sonra filan, iki buçuk yıl çünkü Hazreti Ebu Bekir halifelik yaptı. Sonra değerli kardeşlerim on buçuk yıl da Hazreti Ömer halifelik yaptı. Hazreti Ömer halifeyken Medine'de yaşayan Feyruz adında İran asıllı, aslında İslam'a inanmamış, içinden İslam'a girmemiş ama Medine'de değirmen yapan, o zamanlar böyle değirmen filan çok lüks bir şey yani. Şimdiki gibi hani böyle insansız hava araçları gibi filan bir şey çölün ortasında. Değirmen çok önemli bir şey. Bu Feyruz, Ebu'l-Lü'lü lakaplı Feyruz, Medine'de değirmen işiyle meşgul. İyi para kazanıyor yani. O günün iyi mesleklerinden birisi. Para, iyi para kazanıyor. Hazreti Ömer onu bir gün ziyaret etti. Dedi ki ne kazanıyorsun sen? Kazancın nedir? Devlet kendi ihtiyaçlarını görmek için <clears throat> bir zekat alır Müslümanlardan, o fakirlere verilir. Yine bağış alır. Gönlüne göre bu devlet için biz de yeri geldiğinde yol yapmışız. Mesela köylerde vatandaş anlatıyor. Diyor ki köyümüzün yolu yoktu diyor. Herkes köylü beraberce kaymakamlıklarca dizildik yollara. Kırklar, otuzlar, elliler hiç imkanların olmadığı günlerde köylü yol açmış şehire mesela. Bunlar ortak yapılır. Devlet bir şekilde halkından yardım ister. İster para olarak, ister eşya, malzeme olarak, ister beden gücü olarak. Askere gitmemiz de aynı öyle bir şey değil mi? Vatanımız için, dinimiz için, devletimiz için düşmanlar burayı elimizden almak isteyebilir. Dolayısıyla biz devletimize sahip çıkmak için değerli kardeşlerim e, ne yapıyoruz? Askerlik yapıyoruz. Başka başka hizmetler. Hazreti Ömer de insanların gücüne göre yardım talep edilecek. Mesela ben memleketim Tokat'ta imamlık yaparken köyün ortak bir ihtiyacı için ihtiyar heyeti, muhtarlar filan toplanırdı. Salma derler o zaman. Salma salarlardı. Yani zenginler, birinci derece zenginler beş yüz lira verecek. Orta derece olanlar üç yüz lira verecek. Çok fakir olanlar yüz lira verecek. Böyle kademe kademe köyde yardım bir iş için Herkesin mesela işini gören köye beş kilometreden su gelecek mesela. Onun malzemeleri için para lazım. O parayı köye pay ederlerdi. Özel bütçe yok o zaman. Allah devlete, millete zeval vermesin. Ben seksen yedi yılında memleketim Tokat'ta, köyde aynı bu şekilde su getirdik mesela. Şimdi öyle bir vatandaştan para pul istesen kıyamet koparır. Allah devletimize güç versin, milletimize yokluk göstermesin. Hazreti Ömer de adaletli olsun diye, haksızlık olmasın diye herkesin kazancını öğrenmek istiyor. Şimdiki gibi değil, öyle vergi levhası falan yok. O İranlı Feyruz adındaki adama dedi ki sen ne kazanıyorsun? Yani yıllık ortalama ne kazancın oluyor? O da ne kadar söylediyse işte diyelim ki on bin lira kazanıyorum. Hazreti Ömer Efendimiz dedi ki bak sen Müslüman değilsin. Olsun ama insansın. Bize faydan var, beraber yaşıyoruz. Bu şehrin imkanlarından sen de faydalanıyorsun. Bu şehirde yaşıyorsan ister Müslüman ol, ister Müslüman olma, bizim devlet bütçemize sen de destek vereceksin. Bak sen kendin söyledin, bu kadar kazancım var dedin. on bin lira kazanıyorsan misal yüzde beşini devlete vereceksin arkadaş. Misal beş yüz lirasını getireceksin. Tabii adam şimdiye kadar alışmamış ya. <coughs> Dedi ki sen benim kazancımın ortağı mısın? Hayır dedi. Bak senin malını koruyoruz. Benim ülkemde yaşıyorsun korkusuzca. Hırsızlardan koruyoruz seni. Müslüman değilsin, kendi inancına göre yaşıyorsun. Dinin konusunda da sana güvence veriyoruz. Kimse sana Müslüman değilsin diye eziyet etmiyor. Senin namusunu koruyoruz, canını koruyoruz, malını koruyoruz. Bunun bir bedeli olması lazım. Sonra bu şehirde yaşıyorsun. Ağacın gölgesinde dinleniyorsun, efendim toprağında çalışıyorsun. Bir ihtiyacımız olduğunda da senin bunu yapman lazım. Hazreti Ömer ondan vergi istedi. Dedi ki bak ben de sana dedi bir, de, bir değirmen yaptıracağım. Yani ben de dedi senden bir değirmen isteyeceğim. O da dedi ki olur sana öyle bir değirmen yapacağım ki dedi. Sana öyle bir değirmen yapacağım ki dedi. Dünya durdukça o değirmen anılacak dedi. Meğer içinden Hazreti Ömer'i Hazreti Ömer'i öldürmeye kafayı koymuş.
Adam camiye geldi sabah namazında Müslümanlar namaz kılarken Hazreti Ömer ve bütün Müslümanlar secdeye kapandığında o da namazın içinde sanki Müslümanlardan biri gibi namaz kılarken herkes secdedeyken elindeki hançeri Hazreti Ömer'in sırtına sapladı ve Hazreti Ömer'i yaraladı. Rahmetli Hızır hocamız gibi, rahmetli Bayram Ali hocamız gibi, mekanı cennet olsun hepsinin, camide şehit edildi. Hazreti Ömer hemen şehit olmadı. İki gün yaralı kaldı. İki gün ağır yaralı. O günün hastane şartları yok tabi. Öyle doktor, ameliyat, kan verme, hemen böyle bir doktor, tıp böyle değil o zamanlar. Hazreti Ömer yani o haliyle üstüne o günün şartlarında otlardan filan yapılmış ne merhem varsa onunla iyileştirir ümidiyle o günün tedavisini uyguladılar ama yara içeride, ciğeri kesmiş, organları yaralamış, içeri kan dolmuş, bunu çıkarma imkanı yok. Ve Hazreti Ömer iki gün içinde ölecek, şehit olacak. Hazreti Ömer iki gün yaralı kaldığında bir ara uyudu kaldı. Yani bayıldı. yedi sekiz saat hiç uyanmadı. Hazreti Ömer bir uyandı ki, bir ara kendine geldi ki ortalık kararmış. Karanlık. Ama yaralıyken gündüzdü. Dedi ki ben ne zamandan beri uyuyorum dedi. Ne kadar zamandır uyuyorum? Yanındakiler Hazreti Ömer'e dediler ki sen işte yaklaşık beş altı saattir diyelim. İki namaz vaktidir uyuyorsun dediler. Hazreti Ömer'in ilk söylediği söz ne biliyor musun? Eyvah namazım dedi. Namazım gitti, namazım diyor. Değerli Müslümanlar, canım gidiyor demiyor bakın. Ya ölüyorum, sırtım acıyor demiyor. İki namaz gitti diyor. Eyvah namazım diyor, namazım. Ben Hazreti Muhammed'in huzuruna nasıl çıkacağım? Namazım gitti diyor. İbadet, sahabe efendilerimizin hayatında canlarından bu kadar daha değerliydi. Şimdi namaz geçti diye içi yanan kaç kişi kaldı Müslümanlar? Hayat ne kadar değişmiş görüyor musunuz? Bakın Peygamber Efendimiz nafile olarak ibadetlerinde, nafile ibadetler olarak pek çok ibadeti vardı. Birisi dua. Duayı unutmayalım. Sevgili seyirciler, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahil azim, Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahil azim <coughs> Bismillah. Bir de Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete ve la kudrete illa billahil aliyyil azim. Bunu zaman zaman kendi kendinize hep söyleyin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.